Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yine harika bir eserle birlikteyiz. Bugün yapacağım Kürtçe eserin çok da güzel bir Türkçe uyarlaması var. Bazı şarkıcıların da Kürtçeden sonra Türkçesini okuduğunu da gördüm. Çünkü iki türlü de harika bir eser. Bu tarz eserlerin sıklıkla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Beğeniyle birlikte yorum atıyorsunuz ya da arkadaşlar bana ve kanala destek olabilme adına bağışlar yapabiliyorsunuz, bağışlar gönderebiliyorsunuz, unutmayın. Eseri parça parça çalacağım, kısmen birleştireceğim. Tamamını çalamama sebebimi defalarca anlattım. Telif sebeplerinden dolayı eseri bu videoda çalamıyoruz. Ama sizler bölüm bölüm harika bir şekilde çalıştığınızda daha sonra birleştirmeyi çok güzel yapabilirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden bu güzel esere geçelim. Es, do, re, mi, mi, es. Mi, mi, re, re, do, es. Do, re, mi, mi, es. Mi, mi, re, re, do, es. Mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si. Do, re, mi, mi, es. Mi, mi, re, do, es. Mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si. Si, do, re, re, es. Re, do, re, do, si, es. Re, si, re, do, la, do, si, la, si, la. Mi ile başlıyoruz. Mi'yi süsleyerek başlayalım. Mi, re, re, mi, re, re, do, es. Mi, re, re, mi, re, re, do, es. Bunu çarparak ve süsleyerek daha güzel hale getirebiliriz. Mi, re, re, mi, re, re, do, es. Mi, re, re, mi, re, re, do, es. İki kez yapıyoruz. Bunu yapamayanlar daha sade yapabilir. Yani mi, re, re, mi, re, re, do, es. Mi, re, re, mi, re, re, do, re. Mi, re, re, mi, re, re, do, re.
Basit versiyonu. Mi, re, re, mi, re, re, do, re. Do, do, si, do, si. Bir öncekiyle birleştirelim mi? Mi, re, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si. Devam edelim. La, si, do, re. Birleştirelim. Mi, re, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, do, re, la, si, do, re, si, re, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi en baştan bir alalım. La, si, do, re, si, re, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Burası saz kısmı. Buraları defalarca çalışarak çok güzel hale getirebilirsiniz. Hadi gelin söz kısmına bir bakalım. Es, do, re, mi, mi, es. Mi, mi, re, re, do, es. Do, re, mi, mi, es. Mi, mi, re, re, do, es. Mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si. Do, re, mi, mi, es. Mi, mi, re, do, es. Mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si. Si, do, re, re, es. Re, do, re, do, si, es. Re, si, re, do, la, do, si, la, si, la. Mi, re. Başa dönüyor buradan da. Es. Do, re, mi, mi, es. Mi, mi, re, re, do, es. Mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si. Si, do, re, re, es. Re, si, re, do, si, Es, re, si, re, do, la, do, si, la, si, la, si, do, re, re, es, re, si, re, do, si, es. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Farklı farklı çalabilirsiniz. Yani benim videoda öğrettiğim her bir bölümü alıp not edip bu şekilde birleştirerek çalabilirsiniz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz güzel videolar gelsin istiyorsanız beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Bunu unutmayın. Videoyu izledikten sonra abone olmayı da unutmayın. Bazı izleyicilerim defalarca kanala gelmesine rağmen, sıklıkla videoyu izlemesine rağmen abone butonuna basmakta üşeniyorlar arkadaşlar. Abone de olunuz. Güzel eserlerde, güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.